Herkese merhaba, ben Oyunların Adamı Ali. Half-Life Opposing Force'un ilk bölümü. Arkadaşlar, Opposing Force'a başlıyoruz. Bugün hemen New Game deyip oyuna başlayalım. Medium'u seçelim, Medium en iyisidir. Evet ve başlıyoruz bugün Opposing Force'a. Bakın logosu da görünüyor. Half-Life Opposing Force. Yalnız helikopter sesi biraz size fazla gelebilir. Kusura bakmayın. Aa, aa, Kaptan Price sen misin yoksa? Vallahi. Aa, Sam amca mısın sen yoksa? Sanmıyorum. Ona Sam amca demek istiyorum.
Man, where the hell are we anyway?
Sen mi desek yoksa?
Well, the pilot thought we were heading to your mother's house.
Bilmiyorum.
<laughs> So far, this all looks familiar. Yeah, that's real cute, Jack.
Bu ne, Kızılderili misin sen?
Anytime, anywhere.
Sanmıyorum ama. Hayır diyesim gelmedi aslında. Aman neyse.
Hey, man, you smell that? Smell what?
Aa yok be, adamın saçıymış o.
Smells like, smells like another babysitting job to me, man.
Allah Allah. Adamı niye Kızılderililere benzettiysem on, onlar bir görünmüyor zaten.
<laughs> No shit, man. Babysitting job my ass. This has training mission written all over it.
Aman boş ver.
Why else would they have kept our orders from us for so long, huh?
Gene fail oldu. Neyse.
Yeah, and what the hell's that all about?
Hadi isme geçelim. Mike Wardwell.
Throwing our asses in this hunk of junk and not even telling us what we're going in for, man.
Olaya bak. İsme bak. Subject Adrian Shepard, Male, age yirmi iki.
Do you have a problem, Private? I will give you your orders when we have reached the L Z.
Vay be.
You got that, soldier? Sir, yes, sir.
Oo, Amerikan askerini canlandırıyoruz beyler. Ha ha ha.
I don't really give a damn what we're going in for, as long as I get to kill me something.
Nasılsın kaptan?
I heard that.
Bu arada <coughs>
Watch your vector, Goose three. It's getting a little tight in here.
Gordon askerleri öldürdüğü yerlerden geçiyoruz. Evet. Bakın gördüğünüz üzere.
And if this is another search and rescue operation, I'm gonna be pissed.
Görünüyor. Rahat rahat.
Yeah, I'm gonna be pissed too when I gotta search out and rescue your sorry ass.
Ah. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
Anyone out there got a good view of the L Z yet?
Aa, uçak. Gordon'un patlattığı uçak galiba.
But uh, I can't tell what it is. Hey, Shepard, I think Jackson here's got the hots for you.
Hey, bana medpack atsana.
Okay, listen up, people. We have an extremely hostile situation on our hands.
Medic lazım bana, medic. Aha. Bizden bir yaratıklar yüzünden kaza yapıyoruz.
So let's keep this tight. Your mission is to get
Evet ve patlama oluyor beyler. Kaptan Price atladı. Kesin ölmüş. Evet arkadaşlar, çok hızlı bir başlangıç oldu muhtemelen. Ama neyse. Oo dur, şuraya ilerleyelim. Hoppa. Evet, bu güzel oldu. Bip. Bip. Aha, savaş vakti. Neyse.
Get down!
Ha. Ana. Kaptan Price öldü galiba. Oradaki Kaptan Price mi hiç bilmiyorum. Neyse. Vortigaunt'lar gene basmış Black Mesa'yı. Ve Black Mesa'dayız beyler. Ha ha ha.
Three, four, One, two, three, four, five.
One, two, three. One, two, three, four, five. Aha. Bu biraz yanımızda oturan arkadaş.
Oh, you've woken up.
Ölmüş.
Corporal Shepard, is it? I've read the text.
Corporal Shepherd.
Glad to see my life.
Ah Shepherd. Ah ne çektin be. Shepherd. Aha. Yaşıyormuş la Price.
Those emergency services.
Gelmek istem açılmıyormuş kapı. Öf ya. Kapı açılmıyor beyler ya. Burası neresiydi? Hop. İngiliz anahtarı sandım. Kaç lan. Kaç kaç. Kır camı, kır kır. Kır lan, geliyor zombi. Lan kırsana camı.
No!
Günah benden gitti. Kusura bakmayın. Yok buraya git gitmeyeceğiz.
You just think it's all about you.
Allah. Duty. Duty. Hay be, bizim yanımızda olan polisler de varmış. Neyse.
These crab creatures have a unique parasitic strategy, don't you think?
Ne yapıyorsun amca? Aa evet, krep. Köpek. Bir köpek, bir köpek kedi gibi tutuyorlar.
Have you ever seen such a magnificent species?
Çok iyi. En azından saldırmaz.
Can completely control their host's nervous system.
Evet, hep saldırıyor zaten. <laughs> Ay, hey, hey. Buradan mı gidiyorduk? Evet. Aa yok yok, burası şey olduğumuz yer. Lan. Öf. Nereye gideceğimi karış karıştırdım. Ha. Burada bir şeyler var mı? Yok. Of of of, kaç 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 kaç, öldürecek. Ay ben istemezdim ben. Ama özür dilerim.
Hiya, sir.
Ha. Kapıyı aç.
All right, let's go.
Aç aç. Gel gel gel, kapıyı aç.
Okay, Shepard, I see you found your power vest. That should keep you safe out there.
Açsana kapıyı.
See, now I've heard rumors that you troops may not actually be here to rescue us.
Konuşup konuşup duruyorsunuz, beni sinir ediyorsunuz.
Just don't forget about us out there, alrighty?
Aç lan kapıyı.
Okay, I'll let you through now.
Aç aç. Kapıyı aç. Zaten Niland'ı öl <coughs> öldüreceğim diye kendimi fazlasıyla yordum. Stres yaptım falan. Niland'ı öldürmek için ne kadar uğraştım sen biliyor musun?
Good luck, sir.
Şişko Barney. Lütfen yani. O İngiliz anahtarı. Oh ha ha ha, İngiliz anahtarımız geldi beyler. Şimdi buradaki aynaları kıracağız. Kesinlikle. Kıracağız. Hop. Çık bakayım. Aa işte bu. Haydi. Kırılın lan. Anan anan Lan. Ay öldük. Öf ya. Neyse ki çok uzaktan başlamadık. Eğil. Eğil Shepard, eğil. Eğil Shepard. Hop kaç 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 kaç. Elektrikler de gitti abi. Öf. Allah. Headcrab'ler. Lan. Ugh. Opposing Force. Bu normal Half-Life'den biraz daha kısa sürüyor. O yüzden daha kısa sürede oyunu bitirmiş olacağız. Şimdi ben bu kutuları kırayım. Deagle çıkacak birazdan çünkü. Çıkmayacakmış. Aa, G-Man. G-Man'i gördük beyler. Haha. G-Man, G-Man. Shepard için özel bir planı var mı? Ya da Barney için. Nereden bileyim. Bu arada Opposing Force bitince arkadaşlar Blue Shift'e de başlayacağız. Onu söylemiştim zaten. Hatırlıyorsunuzdur. Lan ya dur. Kutuyu kıracaktım, loading girdi. Ha, kır. Kır kır Shepard. Hiçbir şey yok ya. Ha. Ben şimdi buradan parkur parkur gideceğiz. Ha. Hayt. Atla. Buradan da atla Shepard. Shepard tembel olma. Tembel çocukları hiç sevmem. Hop. Uuu, kılıç aldık. Kılıcımız oldu beyler. Kılıç. Neyse. Lan. Öl lan. Orada burada. Gece görüşü gözlüğünü açalım. O zaman bitti işte. Ah. Ah. Sen de mi öldün? Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ah. Bir şey. Bir şeyi arıyordum. Herhangi bir şey işte. Bir zımbırtıyı arıyordum. Adını hatırlamadım bir zımbırtı. Onu buldum. Devam ediyoruz şimdi. Neyse. Lan. Öf. Ya iki bin on üç yılında bile bu headcrab'ler kafama atlıyor lan. Half-Life çıksa da teknolojik silahlarla bu headcrab'lerin kafasını uçursam. Evet. Tabii benim bilgisayarda kasar. Benim bilgisayar biraz antika gibi bir şey de. Düzelteceğiz beyler.
Hello, soldier.
Daha güzel bilgisayar alacağız gibi.
Hayır. İşte para oldu. Para. Kaç para olduğunu alacağız. İşte. Şimdi böyle idare edelim beyler. Kısa süre sonra yeni bilgisayar alacağız. Muhtemelen. Bilmiyorum. Öldüm. Yuh. Yuh. Bu kadar geriden mi başlatılır lan? Oha. Gel lan. Senin derini yüzeceğim. Sen de öl. Sen duruyor musun hala? Shepard'ın kılıcıyla tanış. Shepard'ın bıçağıyla tanış. Ne haber? Hoppa. Hadi. Kırıl. Ha. Ay ya. Kırıl lan. Aa, şişko ben öldü. En sevmediğim şey böyle tık yerden geçmek. Hiç sevmiyorum. Burada ne yapacaktık? Galiba kaçacağız. Hadi hadi. Oh be. Loading girecek muhtemelen beyler. Aa, girmedi. İyi. Of. Ha ha. Oh oh oh. Çok güzel çok. Boşuna mermi harcadık ya. Öf. Lan bu adamın ayakkabısını mermi sandım ya. Öf. Hacı medik lazım ya. Bu arada canavarını Opposing Force'ta da görüyoruz. Bakalım o görevde ne yapacağım. Umarım üç buçuk atmam. <laughs> Bu arada Cryfire'ı indirmeyi düşünüyorum. Belki videosunu çekerim. Bilmiyorum. Bir sistem gereksinimlerine bak. Of. Allah. Lan vurma. Evet. Bu sefer kesinlikle medical pack lazım. Oh ho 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 ho. Ver ver ver. Diğeri. Şunu da al. Kırılmıyor mu daha? Kırılıyormuş. Aa, Shepard. Shepard, your life. Tamam. Repeat. Full out.
Özel hayatını açığa çıkaran Ali Türkücü olacağım belki de, bilmiyorum artık. Arada Zegun Gaming'e benzeyen bir kanal daha türemiş. Adı M L G Gaming T R. Gerçekten çocuk komik videolar çekmiş. Komik değil ama komik derken şu anda komik, çektiği program anlamından komik. Kamerayla PlayStation ikiyi çekiyor. Sanders walkthrough'su yapıyor. Sabri'den özendim, ondan ilham aldım demiş. Buradan nereye? Of of, git git git, su canavarı vardır kesin. Nerede? Ha. Buradan gideceğiz beyler. Oyundan biraz hızlı bitecek gibi. Bu kadar hızlı ilerlersem oyun çabuk biter. Neyse. Hop! Öl pislik. Reload ettin mi sen? Ha. Reload et böyle. Lan vurma. Öf ya. Vurup vurup duruyorsun. Sinirimi bozmayın lan. Enerji Gaming işte. Bir de hile yaparak oynuyor. Bu arada Sandus'tan bahsettim de aklıma geldi. Sandus'a devam edeceğim arkadaşlar. Sadece Half-Life'a yoğunlaştığım için için Sandus'a oynamayayım şimdi dedim. Sandus'a döneceğiz. Yakın zamanda. Bu arada hoppa. Çabuk çabuk Vortigaunt'lar geliyor. Allah. Ne oluyor lan? Allah. Gider suya düşmeye. Of. Lan. Düş düş. Hadi lan. Beyler öldük. Allah. Hah. Oh beyler. Beyler. Öldük. Oy. Uf. Burası canavarı da sığar. Ay. Şimdi hızlıcana gideceğiz beyler. Hadi. Hadi be. Hop. Gene öldük. Ölmeyecektik ne güzel ya. Öf. Beyler harbi. Korktum ya. Hop. Gardalın. Yandık. Yandık anam yandık.
Mermi falan vermiyor. Hadi lan. Beyler. Yandık. Öleceğiz gene. Umarım ölmeyiz. Hadi la düş düş. Merdiven şey düş. Zımbırtı hadi. Öf. Çok heyecanlıyım ya. Şimdi tekrar muhtemelen G-Man'le karşılaşacağız. Karşılaşacağız da zaten biliyorum. Hadi lan. Hoppa. Hayır. Hayır dur ya. Öf. Neyse arkadaşlar. Save edelim. Burada bitirelim bölümü. Opposing Force'un ilk bölümünü izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.